Bartın'ın en büyük yatırımlarından biri olan Kirazlıköprü Barajı'ndayız. Kirazlıköprü Barajı taşkın koruma, enerji ve sulama maksatlıdır. Yaklaşık olarak 31 bin dekar alanın sulamaya açılmasını sağlamıştır. Barajımızın maliyeti 1 milyar lira. Kirazlıköprü Barajımızın yerden yüksekliği 72,5 metredir. 66,2 milyon metreküp su tutmaktadır. 670 hektar arazi ile Bartın ilinin taşkın sudan korunmasını sağlamıştır. Yılda 28 milyon watt elektrik üretimi sağlar. Yani yaklaşık olarak 15 bin hanenin elektriği buradan sağlanıyor. Barajımızın yapılmasıyla Bartın Karabük yolu, yani Bartın Abdipaşa yolu yaklaşık olarak 8 kilometresi yeniden yapılmıştır. Tünellerle beraber mükemmel bir yol olmuştur. Bartın'daki 8 milyar liralık yatırımlarımız bitmiş durumdadır. 7 milyar liralık yatırımlar devam etmektedir. Barajımızın yapılmasında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu'na ve Sayın Milletvekilimiz Yılmaz Tunç'a ve partimize destek veren tüm Bartın halkına çok çok teşekkür ederiz. AK Parti öncesinde 1 milyar için IMF'nin kapısında bekleyen Türkiye sadece 15 katını Bartın'a yatırım yapıyor. İşte fark budur.
Son 2 yılda 27 basamak ilerleme kaydetti. Ülkemize gelen doğrudan yatırımlar %17,3 artarak 13 milyar doları aştı. Bugün elini vicdanına koyan herkes ülkemizin 18 yıl öncesine göre hayal dahi edilmeyecek bir yerde olduğunu görebiliyor. Ve Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisimizin sizlere gereken her türlü desteği sunmaya hazır olduğunu bilmenizi istiyorum.
AK Parti.